Brüksel Havalimanı, sendikaların çağrısıyla gerçekleştirilecek grev nedeniyle on dört Ekim Salı günü havalimanından kalkacak tüm yolcu uçuşlarının iptal edildiğini açıkladı. Geliş uçuşlarında da ciddi aksamaların yaşanabileceği duyuruldu. Ancak kaç seferin etkileneceği henüz netlik kazanmadı. Havalimanı yönetimi, güvenlikten sorumlu G dört S şirketi çalışanlarının da greve katılacak olmasının operasyonlarda büyük aksamalara yol açacağını bildirdi. Yolcuların on dört Ekim'de havalimanına gelmemeleri konusunda uyarı yapıldı. İptal edilen uçuşlar hakkında yolcular doğrudan havayolu şirketleri tarafından bilgilendirilecek. Alternatif uçuş seçenekleri veya bilet iadesi imkanı sunulacak. Uçuşu iptal edilen ve zorunlu olarak daha uzun süre yurt dışında kalmak zorunda kalan yolcuların konaklama ve yemek masrafları ise havayolu şirketleri tarafından karşılanacak. Brüksel Havalimanı açıklamasında, bu yıl düzenlenen ulusal sendika eylemlerinin sayısının altıya ulaştığını ve grevlerin şimdiye kadar iki yüz elli bin yolcuyu etkilediğini, Belçika ekonomisine ise yaklaşık yüz elli milyon euroya mal olduğunu hatırlattı. Havalimanı yönetimi, yaşanan aksaklıkların yolculara büyük sıkıntı yaşattığını ve bundan dolayı üzgün olduklarını vurguladı.